Bizler siyasi hayatımızın hiçbir döneminde sığ ve yoz bir anlayışa girmedik. Kendi koltuk, hırs, ikbal ve ihtiraslarımız uğruna ülke gündemini ve aziz milletimizin kafasını meşgul etmedik. Üzülerek ve ibretle görüyoruz ki birileri kendi içlerindeki dar kadrolu iktidar kavgaları sonucunda soluğu adliye koridorlarında, savcıların kapısında alıyorlar. Birbirlerini şikayet ediyor, suç duyurusunda bulunuyor, gizli tanık oluyorlar. Şikayet eden aynı partiden, şikayet edilen aynı partiden, sokaklara çıkıp mitingler yapıp milletin önüne mizansen koyanlar da aynı partiden. Arkadaşlar, oyunu yazan sizsiniz, oynayan sizsiniz, seyircisi de sizsiniz. İstiyorsunuz ki toplum sizin bu tiyatronuzu otursun izlesin.